Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti, şirksiz bir iman ile iman eden, tevhid bilincini kuşanmış, hayatında vahiy kılavuz edinen mümin kulların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, son çalışmamızda Abese suresini okuyup anlamaya çalışmıştık. Bugünkü çalışmamızda Kadir suresini okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Kitabımızın iniş sırasına göre yirmi beşinci sırada yer alan suremiz beş ayetten oluşmaktadır. Adını anlattığı Kadir Gecesi'nden almaktadır. Kitabımızda anlatılan Kadir Gecesi'nden almaktadır ismini. Kadir, azamet, şeref, izzet anlamındadır. Kitabımızın inmeye başladığı ilk gece Kadir Gecesi'dir. Ve bu sure bize bu gecede yapılması gerekenleri, bu gecenin önemini, bu gecenin içerdiği değerleri bizlere anlatacak, haber verecek. Bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'nin tam manasıyla ne olduğunu bize anlatırken aynı zamanda da insanın hayatında vahyi kuşanması, kendine vahyi kılavuz etmesi sonucu hayatına kattığı anlam vurgulanacaktır bize Kadir Suresinde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Yine bu ayeti destekler nitelikte Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki, Ramazan ayı insanları doğru yolu gösteren, apaçık delillerle dolu Kur'an'ın indirildiği bir aydır. Ve buradan, buradan biz diyebiliriz ki, Rabbimiz görevlendirmiş olduğu Cebrail aleyhisselama vahyi peygambere Hazreti Muhammed'e, Hira mağarasındaki Hazreti Muhammed'e indirdiği o ilk gece, o ilk an bir Ramazan gecesiydi. Ramazan ayına, Ramazan ayına ait bir geceydi. Ve bu gece mübarek denmiştir. Kitabımız bu, bu geceyi mübarek olarak tanımlamıştır. Ve işte kitabımızın ilk inmeye başladığı bu gece Kadir Gecesi'dir değerli kardeşlerim. Kitabımız sadece Kadir Gecesi'ne önem atfeder, gece olarak e, ihya edilmesi, anılması gereken. Onun dışında üretilen bazı geceler, işte bir takım kandil geceleri ne kitabımızda ne de Peygamber Efendimizin uygulamış olduğu sünnetinde yeri olan geceler değildir. Peygamber Efendimiz'den sonra insanların kutlaya geldiği, insanların uygulaya geldiği geceler olarak karşımıza çıkar kandil geceleri. Ama kitabımızda değer verilen, kutsanan tek gece Kadir Gecesi'dir değerli kardeşlerim. Allah'ın yeryüzünde insanı yaratması, Onlara peygamber göndermesi, onlara kılavuz olarak vahiy göndermesi ve son olarak da son peygamber Hazreti Muhammed'in gönderilmesi ve son vahiy olarak da kıyamete kadar bir daha mesaj gelmemek üzere son vahiy olarak da son mesajların Kur'an'ın gönderilmesinin tertibi, organizasyonu bir nevi Rabbimiz tarafından çok önceden yapılmıştı, planlanmış, planlanmıştı. İşte Kadir Gecesi'nde bu planın son aşaması Rabbimiz tarafından devreye sokuldu ve o gecede bu muhteşem sözler, bu vahiy indirilmeye başlandı. Kadir Gecesi'nin hangi gün olduğu tam olarak bilinmemekle birlikte, çünkü kitabımız Kadir Gecesi'nin net hangi gece olduğuna dair bize bir bilgi vermiyor. Ancak İslam düşünürlerimiz ve İslam alimlerimizin e, ortak ittifak ettiği güçlü ittifakla Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi'nin olabileceğinde güçlü ihtimaller olduğu e, söylenmiş, araştırılmış ve biz de Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde Kadir Gecesi'ni anacağız nasip olursa, hakkını vererek ihya etmeye çalışacağız. Zaten bu konuyla ilgili Peygamber Efendimizin de şöyle bir hadisi vardır. Kadir'i Ramazan'ın son on gecesinde arayın şeklinde Peygamber Efendimizin de bu konuyla ilgili bir hadisi vardır. Yani bizler aslında Ramazan'ın son gününü her gece Kadir'miş gibi, her gece Kadir gecesiymiş gibi değerlendirmek, yaşamak zorundayız. Üçüncü ayet. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Rabbimiz insanlığa son mesajını, son vahyini bu mübarek gecede indirmiştir. Bize bu mübarek gecede vahyini bize bildirmiştir. Ve bu geceyi anmak, insanlığa rahmet olarak gönderilmiş olan Kur'an'ın bu inmeye başladığı bu geceyi ihya etmek Müslümanlara Rabbimiz tarafından tavsiye edilmektedir. Değerli kardeşlerim, İslam hiçbir zaman dış görünüşe, şekilciliğe önem veren bir din olmamıştır. Bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni, kitapta söylediği gibi bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi'ni günümüz anlayışıyla o bir gecede yapılacak ibadet ve duaların kabul olacağı, makbul olacağı görüşü ancak ve ancak Allah'a, Rabbe samimi bir şekilde teslim olmuş müminler ve Müslümanlar içindir değerli kardeşlerim. Ancak Rabbine bu şekilde inanmış kimseler, Rabbe tam teslim olmuş kimseler için işte o gece yapacakları ibadetlerin, duaların kabul olacağı Rabbimiz tarafından müjdelenmektedir. Aksi takdirde bir yıl boyunca Allah'tan, kitaptan bir haber yaşamış kişilerin Kendilerini her ne kadar Müslüman olduklarını iddia etseler bile bir yıl boyunca bütün günaha, günahlara batmış, şirki dibine kadar yaşamış, sözde Müslümanların sırf o gece edecekleri bütün dualar kabul olacak, makbul olacak diye bir görüş yanlış bir görüştür değerli kardeşlerim. İşte o gece duası ve ibadetleri makbul ve kabul olacak kişiler mümin kişilerdir. Yani Allah'a samimi bir şekilde sığınmış, kulluğu samimi bir şekilde Allah'a yapmış ve günahın büyüğünden de küçüğünden de hem o gece hem bir bütün geçmiş bir yıl önceki hayatında kaçmış kişiler içindir. Rabbimiz böyle kişilerin ibadetleri makbul, makbul olur Rabbimiz katında ve o gece ile bir anlam bulur. Peki bu bin aydan daha hayırlı olan bir gecede bizler müminler neler yapmalıyız? Bu geceyi nasıl geçirmeliyiz? Samimi bir şekilde, tam bir teslimiyetle, sen çağırdın ben geldim Allah'ım, secdelere kapanmaya geldim Allah'ım, günahlarımdan af dilemeye geldim Allah'ım diyerek Rabbin huzurunda namaz kılarak başlamalıyız bu geceye. Ama tam bir namaz, hakkını vererek, içinde söylediklerinin anlamını bilerek Rabbin huzuruna çıkılmalı, tam bir teslimiyetle Rabbin karşısında kıyama durulmalı, Rabbe secdeye varılmalıdır. Ve her zaman yapılması gerektiği gibi yine bu gecede de Kur'an okuyarak, Kur'an okunması gereklidir. Ama sadece Arapça yüzünden değil değerli kardeşlerim. Anlamını bilerek, meal ve tefsirin desteğiyle o gece kitap okunmalı. Ve içinde bize yazılı söylenen mesajlar, hükümler idrak edilmeli. Hayata yansıtılmalı. O Kur'an'ın bize söylediklerini anlayarak, içindeki mesajları hayata yaşayarak okumalıyız. Kur'an'ın Rabbimizden, bizden, Kur'an'ı okuyundan kastı budur değerli kardeşlerim. Yüzünden okunan Kur'an'ın bize anlamını bilmeden okunan Kur'an'ın bize bir fayda vermeyeceğini daha önceki çalışmalarımızda da söylemiştik. Yanlış giden halimizin düzeltilmesi, geçmiş hata ve günahlarımızın affı için Rabbe tövbe. Ama samimi bir tövbe, sağlam bir tövbe. Değerli kardeşlerim, tövbe ciddi bir iştir. Akşamdan tövbe edilip sabahında bırakılmış, yarıda bırakılmış günahlara devam ediliyorsa o tövbe, tövbe değildir Rabbimizin katında. Öyle bir tövbe edilmeli ki o günahlardan, o yanlış giden halden, o bataklıklardan bir bataklığa bir daha geri dönmemek üzere Rabbimiz tarafından kabul görecek tövbe bu şekilde yapılan bir tövbedir değerli kardeşlerim.
Ve o secdelerde, o gece, o mübarek Kadir gecesinde, o şerefli gecede Rabbe e, yapılan o secdelerde dua etmek. Ama o dualarda, o dualarda talep edilen şeylerin karşılığını, gereğini yerine getirmeye, o duaları kabul etmeye kimin gücü ve hükmü yetiyorsa yalnız ona dua edilmeli. Yani alemlerin Rabbi, tek hüküm ve tek hakimiyet sahibi Allah'a dua edilmeli o gecede. Ve bu gecenin değerli kardeşlerim öyle bir anı da vardır ki işte o an yakalandığında, o an yakalandığında, o anda, o vakitte yapılan dualar ve ibadetler Rabbimiz tarafından geri çevrilmeyecektir. Rabbimiz tarafından kabul görecektir. İşte onun için bizler, müminler o geceyi, o geceleri kısacası yapabiliyorsak, el verebiliyorsak, yani gücümüz yetiyorsa Ramazan'ın son on gecesini değerli kardeşlerim tan yeri ağarana, ağarana kadar uyanık geçirelim. Rabbimize itaatle, tövbe, tövbelerle, secdelerle, Ramaz, e, dualarla o geceyi ihya edelim kardeşlerim. Ve yine bu gecede, aynı zamanda her gecede Allah'ın kitabıyla birlikte olan, kitabın ayetini, ayetlerini okuyup onun rehberliğinde bir hayat yaşamaya çalışan, yani bu kitabın kadrini, evet kadrini ve kıymetini bilen müminlerin Allah'ın izniyle o gece meleklerin de onlara katılmasıyla sabaha kadar varan bir esenlik ve bir rahmet vardır o gecede. Evet, o gece Rabbimiz, birazdan söyleyeceğiz, meleklerini yeryüzüne gönderecek ve melekleri müminlere katılacak inşallah. Ve biz bileceğiz ki bu kitapla beraber olanlar yeryüzünde şeref ve hakimiyet sahibidirler. Bu kitapla beraber olanlar, hayatında vahiy yaşatanlar, vahiy ile bir bütün olanlar güçlüdürler. Allah'tan başka kimseden korkmaz onlar. Ancak bu kitaptan habersiz, bu kitabı kulak ardı etmiş, bu kitaptan bir haber yaşayanlar işte bu izzet ve şereften uzak, izzetsiz ve şerefsiz yaşamak zorunda olan kişilerdir. Bu manada Kadir Gecesi, kitabımızda bildirilen, kitabımızda kutsanan tek gece olan Kadir Gecesi, içinde Kur'an indirildiği için, Allah'ın sözleri vahiy indirildiği için şeref ve izzet kazanmıştır. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın indiği, daha doğrusu inmeye başladığı geceye, şanına ve şerefine izafeten Kadir Gecesi denmiştir.
Bu gecede indirilmeye başlanan vahiy ve bu vahyin toplandığı Kur'an, insanlık için bir öğüt ve şereftir. İnsanlık bu kitaptan imtihan olup hesaba çekilecektir. Bu ay ve bu gecede, yani Kadir Gecesi'nde Kur'an indirilmeye başlanmasaydı insan kendine ve Rabbine yabancılaşır, yolunu bulamaz, karanlıklarda kaybolur, aydınlığa çıkamazdı. Bugün vahiyden uzak, haram, helal tanımaz, insanın kendi heva ve arzusuna göre bir hayat yaşaması sonucu nasıl aşağılık, acınası durumlara düştüğünü maalesef görmekteyiz. İnsanın hayatında vahiy olmayınca insan insanlığını kaybediyor. Karanlıklardan aydınlığa, zulümden adalete çıkaracak yolu bulamıyor. Maalesef kendini İslam'a nispet eden birçok insanın Kur'an'ı terk edilmiş bıraktıktan sonra yolunu ve istikametini kaybedip derinliklerde kaybolmuştur. İşte Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlayan ve insanları karanlıktan aydınlığa çıkarmaya başlayan Kur'an insanlığa şeref ve izzet getirmiştir. Ramazan ve Kadir Gecesi'nin değerli oluşu insanlığı kurtaracak olan mesajın bu ay ve bu gecede indirilmesinden kaynaklanmakta ve bu değere bizzat Kur'an işaret etmektedir. Madem Kur'an'ın indirilmeye başlandığı bu gece bin aydan hayırlıdır, o halde Kur'an'ı okumaya, anlamaya ve yaşamaya tahsis edilmiş bir günde yine bin aydan daha hayırlı olarak algılanarak her günün ve gecenin Kur'an'a uygun olarak geçirilmesi için seferber olunmalıdır. Gelinen noktada Müslümanım diyenlerin birçoğu Kur'an'ı hayat dışına çıkarırken pek çok bidat ve hurafeyi Kur'an'ın getirdiği dinin yerine ikame edip kutsallaştırmışlardır. Ramazan ayını ve Kadir Gecesi'ni de vahiyden soyutlanmış bir kutsallıkla ihya etmeye yönelmişlerdir. Kadir Gecesi inen ve bu geceye anlam ve değer kazandıran, okunup hayata yansıtılması, insanları kurtuluşa götürecek, rehberlik için indirilmiş olan bulunan Kur'an maalesef terk edilmiş durumda. Hayat ve imtihan kitabı olan Kur'an ya tamamen terk edilmiş ya da anlamadan ölülere okunmaya başlanmıştır. Oysa biz o şerefli gecede, o Kadir Gecesi'nde indirmeye başlayan vahyi bir kılavuz, bir yol gösterici bilerek onun emirlerine uygun bir hayat yaşamakla sorumluyuz. Rabbim bu sorumluluğun gereğini hakkıyla yerine getiren kullarından eylesin. Evet değerli kardeşlerim, devam edelim. Ee, dördüncü e, ayetten. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de inerler. Ayetle geçen ruh kelimesinden kasıt e, burada da belirttiği üzere Cebrail aleyhisselam olduğu e, bu mealde yer alıyor. Yani melekler ve ruh, melekler ve Cebrail. Ancak başka bir görüşte de bu e, ayette geçen ruhun, ruhtan kastın vahiy olduğu alimler tarafımızdan değerlendirilmiştir. E, melekler ve ruh, yani vahiy ya da Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. Rabbimiz her türlü ara, her almış olduğu her türlü kararı uygulamak ve uygulatmak üzere o gece melekleri yeryüzüne indirmiş. Peki o melekler o gecede yeryüzüne niçin inerler? Niçin inerlermiş? Sonu rahmet olan her hayırlı iş için, sonu be- bolluk ve bereket olacak olan her hayırlı iş için o gece melekler yeryüzüne inerlermiş. Allah'ın kitabındaki emirlere göre bir hayat yaşamaya çalışan ve onun kavgasını veren müminlere katılmak üzere melekler o gece yeryüzüne inerlermiş. Müminlere yardım için, müminlere destek olmak için o gece, müminlerin hizmetinde olmak için melekler o gece Rabbimiz tarafından görevlendirilerek yeryüzüne inerlermiş. Kur'an'da tanıtılan bütün meleklerin görevi müminlere hizmet içindir değerli kardeşlerim. Her önemli iş için o gece, her önemli iş o gecede karara bağlanır. Kainatın ve insanın kaderi için her gece o, o gece her iş Rabbimiz tarafından karara bağlanır ve karara bağlanan bu görevlerin yapılması için de Rabbimiz o gece görev, melekleri görevlendirir ve görevleri o gece melekleri yeryüzüne indirir Rabbimiz müminler için. Müminlerin hayrı, müminlerin bereketi, müminlerin kurtuluşu için. Ve son ayet. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. İşte bu esenlik ve rahmet anı güneşin doğuşuna kadar, o gecenin sabahına kadar devam eder. O gece sabaha kadar sonsuz bir rahmettir, sonsuz bir berekettir. Kimler için? Müminler için, bu kitaba tabi olanlar için, vahye göre bir hayat yaşayanlar için. Kitabımızda bildirilen müjdeler yalnızca kitaba tabi olarak yaşayan müminler içindir. Ve Kadir Gecesi'nde olacak olan, Kadir Gecesi'ni de e, müjdelenen o müjdeler de yalnızca bu kitaba uygun hayat yaşayan müminler içindir. Ve o gece melekler o müminler için yeryüzüne inerler. Ve o gece Allah için, Allah Rablerine, o kullar için, o müminler için dua ederler. Onlar için esenlik ve rahmet dilerler. Ve o melekler ki o müminler için Rablerinden sonsuz kurtuluş yurdu olan o gecede cenneti dilerler. Şüphesiz en doğruyu Rabbimiz söylemiştir. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'ni, Kadir e, suresini okuyup anlamaya çalıştık. İçeriğindeki ayetler itibariyle işte yaşayacağımız, birkaç gün sonra yaşayacağımız Kadir Gecesi'nin önemini, Kadir Gecesi'nin ne olduğunu, Müslümanların Kadir Gecesi'nde neler yapmaları gerektiğini bizlere anlattı. Biz de bunun sözcüsü olduk.
Dediğimiz gibi şüphesiz en doğruyu Rabbimiz söylemiştir ve en doğruyu Rabbimiz bilir. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.